Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde batıdaki siyasi gelişmelerden bahsedeceğiz. Bir önceki dersimizde doğuda İran'la olan gelişmeleri bahsetmiştik. Ferhat Paşa Antlaşması ve Kasr-ı Şirin Antlaşması'na dikkat çekerek o bölümü tamamlamıştık. Şimdi Osmanlı Devleti'nin değerli arkadaşlar batıdaki devletlerle olan on yedinci yüzyıldaki duraklama dönemindeki e, siyasi olaylardan, savaşlardan ve bazı antlaşmalardan, önemli gelişmelerden kısaca sizlerle bahsedeceğiz. Öncelikli olarak Osmanlı-Venedik ilişkilerinden bahsedeceğiz değerli arkadaşlar. Venedikler denizlerde güçlü bir devletti. Ee, Osmanlı Devleti'nin on yedinci yüzyılda Venediklerle olan ilişkilerindeki temel sebep veya olay veya sorun değerli arkadaşlar Girit kuşatmasıdır. Evet, Osmanlı Devleti on yedinci yüzyıla geldiğimizde değerli arkadaşlar Girit Adası'nı kuşatmış. Tabii ki bin altı yüz kırk beşte başlayan kuşatma bin altı yüz altmış dokuzda bitmiş. Ne kadar bir süre yapıyormuş? yirmi beş yıl değerli arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. yirmi beş ay demiyoruz, yirmi beş yıl değerli arkadaşlar. İşte e, hani duraklama diyoruz ya, Osmanlı Devleti'nin işte gücünün azalması, e, işte en güzel örneklerden bir tanesi. E, bir başarı var, evet başarısızlık değil fakat uzun neticede gelen bir başarı, uzun süren bir kuşatma, Kandiye kuşatması Osmanlı Devleti için çok zorlu olmuştur Girit Adası'nın e, alınması. Bu da arkadaşlar Osmanlı donanmasının, Osmanlı deniz gücünün güç kaybettiğinin bir göstergesi diyoruz. Evet, e, unutmuyoruz değerli arkadaşlar, Girit Adası yirmi beş yıllık uzun bir kuşatma sonucunda Osmanlı topraklarına katılmıştır. E, bu durum Osmanlı deniz gücünün, donanmasının zayıfladığının bir göstergesi olarak yorumluyoruz değerli arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nin batıdaki devletlerle olan mücadelesinde bir başka e, mücadelesi ise Osmanlı-Lehistan ilişkileri. Ee, öncelikle arkadaşlar Lehistan bugünkü Polonya e, topluluğu. Osmanlı Devleti bu bölgeye e, hakimiyetini kurmuştu. E, fakat Osmanlı Devleti'nin bu e, zayıflamasından fırsat bilen e, topluluklar burada bazı olaylar çıkarmaya başlamışlardı. İşte e, Genç Osman, yani ikinci Osman döneminde arkadaşlar e, Osmanlı Devleti'nin Erdel, Eflak ve Erdel'in Bora'nın iç işlerine karışması dolayısıyla ne yapmış? E, Lehistan'a sefer düzenlemiştir. Ve Hotin Kalesi kuşatılmıştır. Genç Osman Yeniçeri askerleriyle birlikte bu kalenin kuşatmasına. Fakat burada ilginç bir noktayla karşılaşıyoruz değerli arkadaşlar. Yeniçeri askerlerinin isteksizliği dolayısıyla e, kale kuşatması başarılı olamamıştır. Evet, e, kuşatmayla alınamamıştır burası. Masa başındaki Hotin Antlaşması ile ele geçirilmiştir. Fakat askeri olarak değil, siyasi yönden bir başarı olmuştur. İşte değerli arkadaşlar Yeniçeri askerlerinin e, Emre itaat etmemesi, e, itaatsizliği, isteksizliği ilk defa burada bir padişah tarafından net bir şekilde e, görülmüştür. Ve Genç Osman Yeniçeri Ocağı ile ilgili düzenlemeler yapmaya işte bu kuşatma sırasında karar vermiştir. Yani bir yenilik hareketi olarak Osmanlı askeri sisteminde bir düzenleme olarak değerli arkadaşlar buna dikkat edeceğiz. Yeniçerilerin isteksiz tavırları dolayısıyla e, bu seferde Genç Osman Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı, burada düzenlemeler yapmayı ve hatta yeni bir askeri sistem düzen oluşturmayı düşünmüştür. E, ama ıslahatlar sürecinde de bahsedeceğim size, maalesef bu Genç Osman'ın hayatına mal olan bir gelişme olacak. Bunu haber alan e, Yeniçeriler e, padişahı yakalayıp e, Topkapı Sarayı'nda daha sonra onu Yedikule zindanlarına götürerek orada öldüreceklerdir. Evet, yanlış duymadınız. Yeniçeri askerleri bir padişahı e, öldürecektir değerli arkadaşlar. Ayrıntılarını ıslahatlarda sizlerle paylaşacağız. Dördüncü Mehmet döneminde Osmanlı-Lehistan ilişkilerinde ise arkadaşlar e, yine mücadele, savaş yaşanmış e, ve burada yine başarılı olunmuştur. E, Lehistan'ın anlaşma isteği üzerine de e, Bucaş Antlaşması yapılmıştır. Ukrayna ve Podolya bölgesi Osmanlı topraklarına katılmış. Podolya Osmanlı'nın değerli arkadaşlar batıda en geniş, en uzak e, sınırı oluyor. Böylece Bucaş Antlaşması ile Osmanlı Devleti ne olmuş değerli arkadaşlar? Batıda en geniş sınırlara ulaşmıştır. Evet, doğuda en geniş sınırlara Ferhat Paşa Antlaşması'yla, Safevilerle, İran'la yapılan antlaşmayı bahsetmiştik. Ee, batıda en geniş sınırlara ise Lehistan'la yapılan e, Bucaş Antlaşması. Aynı zamanda Bucaş Antlaşması arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin topraklarına son kez yeni toprak kattığı bir anlaşma olmuştur değerli arkadaşlar. Evet, Osmanlı-Lehistan ilişkilerinden sonra Osmanlı-Rus ilişkilerinden bahsedeceğiz değerli arkadaşlar. Ee, Ruslar arkadaşlar Osmanlı Devleti için bu döneme kadar bir tehdit de bir tehlike unsuru değildi. İlk defa bu dönemde Osmanlı Devleti için bir tehdit olarak karşımıza çıkıyor. Rusların e, güçlenerek güneye inme politikası, işte Rus Çarı birinci. Petro, namı diğer Deli Petro'nun e, Osmanlı toprakları üzerinden e, güneye inmek istemesi, sıcak denizlere inmek istemesi dolayısıyla Osmanlı Devleti'ni tehdit eden bir politikaydı. E, Rusların Ukrayna Kazaklarına saldırması ve onların yardım isteği üzerine Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa öncülüğünde sefere çıkılmıştır. Ve Çehrin Kalesi alınmıştır e, ve Ruslar da isteği üzerine Bahçesaray Antlaşması yapılmıştır. Bu anlaşmanın bizim için önemi ne? Evet, Osmanlı Devleti arkadaşlar burada tabii ki kazançlı bir anlaşma yapıyor. Ruslar karşısındaki üstünlüğünü görüyoruz değerli arkadaşlar. Ee, Osmanlı Devleti ile Rusya arasındaki ilk anlaşma değerli arkadaşlar. Bahçesaray Antlaşması e, bazı kaynaklarda Çehrin Antlaşması diye de geçer. Osmanlı Devleti'nin burada bir üstünlüğünü görüyoruz Ruslara karşı.
Ama şunu göz ardı etmeyelim. Osmanlı Devleti duraklama döneminde Rusya da Osmanlı Devleti için bir tehdit unsuru değerli arkadaşlar. O da güçlenerek güneye inmek istemesi, Osmanlı'yı tehdit eden bir devlet e, durumunda. Görüldüğü gibi değerli arkadaşlar, duraklamanın nedenlerinde ne demiştik? Osmanlı Devleti e, birçok devletle birden mücadele etmek zorunda kalıyor. Tabii ki e, bu kadar mücadele ister istemez de devlette bazı zafiyetlere ve bozulmalara sebebiyet e, verecektir. İç nedenlerden bir tanesi de bunu sizlerle konuşmuştuk. Evet, Osmanlı-Avusturya ilişkileri, Osmanlı-Avusturya mücadelesi duraklama döneminde. Arkadaşlar bin beş yüz doksan üçte başlayan Osmanlı-Avusturya savaşları duraklama döneminde bin altı yüz altı yılındaki Zitvatorok Antlaşması'yla sona ermiştir. Evet, şimdi Osmanlı Devleti bu savaşta Avusturya ordusuna üstünlük sağlamış. Eğri, Kanije ve Estergon kaleleri bu anlaşma, Zitvatorok Antlaşması'yla Osmanlı Devleti'ne verilmiştir. Fakat Osmanlı Devleti askeri yönden elde ettiği başarıyı diplomasi alanında, yani siyasi alanda koruyamamıştır. Şimdi değerli arkadaşlar, bizim Avusturya ile yaptığımız bir anlaşma vardı. bin beş yüz otuz üç tarihli İstanbul Antlaşması. Kanuni Sultan Süleyman zamanında Alman seferi dönüşünde, Kanuni'nin Alman seferi dönüşünde Avusturya'nın isteğiyle yapılmıştı. E, bu anlaşmayla Avusturya Arşidükü protokol bakımından Osmanlı sadrazamına, yani onların Arşidük bir numarası e, değerli arkadaşlar, bizim sadrazam, Osmanlı sadrazamı iki numara. Yani onların kralı bizim ikinci derece protokoldeki devlet adamımıza denk sayılacak karar alınmıştı. Ve böylece Avusturya Osmanlı üstünlüğünü kabul etmişti değerli arkadaşlar. Ancak işte burada dikkat çekeceğimiz nokta bu. Ne oldu? Osmanlı Devleti Zitvatorok Antlaşması'yla şöyle bir madde: Avusturya Kralı, Avusturya Arşidükü İmparatoru Osmanlı Padişahına eşit sayılmıştır. Yani bir nevi Osmanlı Devleti Avusturya'nın başındaki kralın krallığını da bu anlaşmayla onaylamış, kabul etmiş oluyordu daha doğrusu. Yani onu da bir kral olarak kabul ediyordu. E, bu da Osmanlı Devleti'nin askeri yönden bir başarı elde etmesine rağmen diplomatik açıdan değerli arkadaşlar bir e, kaybı söz konusu olmuştur. Ona dikkat edeceğiz. Zitvatorok Antlaşması ile Osmanlı Devleti bazı toprak kazanımları elde etmesine rağmen diplomatik açıdan, e, siyasi açıdan kayıpları olmuştur. O da Avusturya karşısındaki üstünlüğünü kaybetmiştir diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz Osmanlı-Avusturya ilişkilerine. Ee, Avusturya'nın Erdel'in iç işlerine müdahalesi ile dördüncü Mehmet döneminde savaşlar yeniden başladı ve bin altı yüz altmış dörtte Vasfar Antlaşması ile savaşlara son verildi. Uyvar ve Neograd kaleleri Osmanlı sınırlarına katılmıştır ve Avusturya'dan alınmıştır. Bu topraklar ise arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin Avusturya'dan topraklarına kattığı son yerler olmuştur.
Şimdi e, Osmanlı Devleti'nin değerli arkadaşlar tarihindeki önemli dönüm noktalarından birisine geleceğiz. E, Avusturya karşısındaki e, mücadelesinde e, Macarların e, Osmanlı Devleti'nden yardım istemesi, çünkü Avusturya bunlara baskı yapıyordu. Macar milliyetçileri Osmanlılardan yardım isteyince ne oldu arkadaşlar? E, Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa öncülüğünde Osmanlı ordusu Avusturya üzerine sefere çıktı ve Avusturya'nın merkezi Viyana kuşatıldı. İkinci Viyana kuşatması değerli arkadaşlar. Evet, şimdi bu e, sefer sırasında Osmanlı ordusu çok güçlü surlarla korunan Viyana'yı kuşatmıştır. Osmanlı'ya arkadan bir saldırı gelmesin diye de e, Tuna üzerindeki bir geçidi tutmakla Kırım Hanı Menkli Giray görevlendirilmiştir. Maalesef Kırım Hanı e, buradaki görevini başaramayınca Lehistan ordusu Avusturya'ya yardıma gelmiştir. Ve Avusturya ordusu da karşı saldırıya geçince Osmanlı ordusu Lehistan ve Avusturya ordusu arasında iki ateş arasında kalmıştır. E, ve Viyana'dan geri çekiliş kararı alınmıştır değerli arkadaşlar. Evet. İşte arkadaşlar bu ikinci Viyana bozgunu e, bizim tarihimizde çok önemli bir dönüm noktası. E, Lehistan yardıma gelince Avusturya'ya ne oldu? Avusturya Osmanlı Devleti'nin bu saldırısından kurtuldu. Neyi gördüler? Ha, demek ki birlik olursak, bir araya gelirsek ne yapabiliriz? Türklere karşı, Müslüman Türklere karşı daha iyi mücadele verebiliriz. Bunu göstermiş oldu. Ve bu ikinci Viyana bozgunundan sonra Osmanlı Devleti'ne karşı Avrupa'da Avusturya öncülüğünde bazı devletler bir araya gelerek ittifak oluşturdular değerli arkadaşlar. Neymiş bu ittifakın adı? Kutsal İttifak. Ayrıntılarını birazdan bahsedeceğim. İşte arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin bu Kutsal İttifak devletleri ile olan mücadelesinde çok ciddi kayıplar ve mağlubiyetler yaşayacak ve Türklerin Avrupa'dan doğuya doğru, batıdan doğuya doğru geri çekilişinde bir başlangıç noktası olacaktır. Ne zamana kadar? Sakarya Meydan Muharebesi'ne kadar Türklerin batıdan doğuya doğru geri çekiliş süreci işte bu ikinci Viyana bozgunuyla başlayacaktır değerli arkadaşlar. Evet, ikinci Viyana'dan sonra Osmanlı Devleti'ne karşı Kutsal İttifak oluşturuldu dedim değerli arkadaşlar. Bu Kutsal İttifak devletleri kimlermiş? Avusturya öncülüğünde Avusturya, Venedik, Rusya, Lehistan ve Malta değerli arkadaşlar. Evet, burada e, uzun yıllar süren savaşlar yaşandı. Kutsal İttifak devletleri ile mücadeleler oldu. Ve özellikle Avusturya ordusuna karşı Salankamen'de ve Zenta'da çok büyük mağlubiyetler yaşadı Osmanlı Devleti değerli arkadaşlar. Ve e, bu e, kayıplar sonucunda Osmanlı Devleti Kutsal İttifak devletleri ile Karlofça Antlaşması'nı imzalamak durumunda kalmıştır. Evet, Karlofça Antlaşması Osmanlı Devleti'nin değerli arkadaşlar tarihinde ilk defa büyük ölçüde toprak kaybettiği anlaşma olmuştur. bin altı yüz doksan dokuz Karlofça ve bin yedi yüz İstanbul Antlaşması. Değerli arkadaşlar, Rusya'da bir Kutsal İttifak Devleti olmasına rağmen Karlofça Antlaşması'nda yer almamıştır. Bir sene sonra Osmanlı Devleti ile bin yedi yüz yılında İstanbul Antlaşması'nı yapmıştır ve e, Azak Denizi kıyısındaki Azak Kalesi Karadeniz kıyısındaki önemli bir nokta Rusların eline geçmiş ve Rusya'nın Karadeniz'e inmesi açısından önemli bir e, kazanım elde edecektir değerli arkadaşlar. Görüldüğü gibi değerli arkadaşlar, Kutsal İttifak Devletleri ile süren savaşlar ve mücadeleler Osmanlı'yı çok ciddi yıpratmış. Arkasından gelen Karlofça ve İstanbul Antlaşmaları da Osmanlı Devleti'nin çok büyük toprak kayıpları yaşamasına sebep olmuştur. Sizlerle e, Karlofça'dan ve İstanbul Antlaşması'ndan sonraki haritamızı şöyle bir beraber inceleyelim değerli arkadaşlar. Evet, Erdel, <clears throat> değerli arkadaşlar, Macaristan, yani Banat Yaylası ve e, Temeşvar hariç, Belgrad hariç, bütün Macaristan, Budin Beylerbeylik kısacası Avusturya'ya verildi değerli arkadaşlar. Aynı zamanda e, Adriyatik Denizi e, kıyılarındaki e, yerler değerli arkadaşlar Venediklerin eline e, geçmiş oldu. E, yine değerli arkadaşlar Lehistan bazı kazanımlar, topraklar elde etti. E, değerli arkadaşlar böylece Osmanlı'da ciddi toprak kayıpları. Evet, Macaristan ve Erdel Avusturya'ya e, verilmiş oldu. Evet değerli arkadaşlar, Macaristan ve Erdel Avusturya'ya, Mora ve Dalmaçya kıyıları Venedik'e, Ukrayna ve Podolya bölgesi de Lehistan'a verildi. bin yedi yüz yılındaki İstanbul Antlaşması'yla da Karadeniz kıyısındaki önemli bir nokta olan Azak Kalesi Rusya'ya verilmiş oldu. Karlofça ve İstanbul Antlaşması'yla Osmanlı Devleti büyük toprak kayıpları yaşamıştır. Evet, Karlofça Antlaşması Osmanlı Devleti'nin Avrupa'da ilk defa büyük ölçüde toprak kaybettiği anlaşma olmuştur değerli arkadaşlar. Evet, değerli arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin batıdaki devletlerle olan mücadelesini sizlerle kısaca beraber gözden geçirmiş olduk. Özellikle burada iki gelişmeye dikkat çekmek gerekir. Bir tanesi Osmanlı Devleti'nin Lehistan'la olan mücadelesi. Burada Yeniçeri askerlerinin disiplinsiz davranışı ve Genç Osman'ın onlarla ilgili ıslahat düşüncesinin ortaya çıkması. Ayrıca sonrasında Lehistan'la yapılan Bucaş Antlaşması ile Osmanlı Devleti'nin batıda en geniş sınırlarına ulaşması.
Arkasından ikinci önemli meselemiz ise değerli arkadaşlar Avusturya ve Kutsal İttifak Devletleri ile yapılan savaşlar neticesinde Osmanlı Devleti'nin yapmış olduğu Karlofça Antlaşması ve burada tarihinde ilk defa büyük çaplı toprak kayıpları yaşaması bizim için önemli gelişmelerdi. Sizlerle bunları değerlendirdik bu dersimizde değerli arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde duraklama dönemindeki ıslahatlardan, isyanlardan bahsedip dersimizi tamamlayacağız değerli arkadaşlar.